İnsanları huzura bahis üç unsur vardır. Aklı selim, kalbi selim, ruhu selim. Bunlara bağlı hissi selim de diyebilirsiniz. Bunlar insanı huzur iklimine götürür. Huzur atmosferinde dolaştırır. En acı anlarda bile insan sürekli huzur soluklar. Aklı selimse, kalbi selimse, ruhu selimse, letaifi insaniyesi selimse, yani arızalardan müberra, virüs bulaşmamış, nefsani ve cismani virüs bulaşmamış ise, insan her yerde hemen huzur soluklar. Kimseyi rahatsız etmez. Ve herkes keşke o gelse de yanımızda otursa der. Hani nasıl İbn Abbas bir yerden geçerken Hazret çok koku kullanıyor, gül yağı sürüyor, öyle geçiyor. Pencerelere koşuyor millet, acaba ıtriyatçı birisi mi geçti falan diyorlar. Aynen öyle. İnsan geçtiği her yerde güzellikler sergilemeli. Huzura badi, bais tavırlar sergilemeli. Ve millet demeli ki keşke o gelip hep önümüzden geçse, durduğumuz saflarda içimizde bulunsa, yanımızda olsa, bir şeyler söylese de kulaklarımızın pası açılsa, nöronlarımız farklı harekete geçse, kuvve-i hafızamız duymadık şeyleri duysa ve duyduğu o şeyleri de orada hep hıfzetse, sonra diyeceği, edeceği şeyleri onunla test ederek ortaya koysa. Huzur insanları başkadır. Onlar kimseyi incitmezler, kırmazlar, rencide etmezler.